Merhabalar, ben Profesör Doktor Hasan Şenol Coşkun, Yaşam Onkoloji Merkezi Tıbbi Onkoloji Uzmanı. Sizlere meme kanserinden bahsetmek istiyorum. Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser olarak dünyadaki lider kanser durumundadır. Bu kanserin iyi tedavi edilmesi tüm insanlığın tedavisinde başarı sağlamaktadır. Bugün için meme kanseri dört alt tipte değerlendirilmelidir. Cerrahi, radyoterapi, kemoterapi ve immünoterapi gibi pek çok seçenek tedaviden de fayda görmektedir. İyi bir meme kanseri tedavisi için iyi bir işbirliğine sahip radyasyon onkoloğu, cerrah ve medikal onkoloğun birlikte çalışması gerekmektedir. Konseyde hastaların birlikte değerlendirilmesi başarıyı artıran bir unsurdur. Meme kanserinden kurtulmak mümkündür. Aynı zamanda erken tanıyla başarılı tedavinin gelecekte daha yüksek oranda sağ kalım sağlaması mümkündür. Hem tedavi hem de taramalar için dikkatli olmalıyız ve kendi sorumluluğumuzu üzerimize almalıyız. Sağlıklı günler dilerim.